Herkese selamlar arkadaşlar. İndirim Günleri kanalımıza hoş geldiniz. BİM'in yirmi üç yirmi dokuz Şubat iki bin yirmi dört tarihleri arasında geçerli olacak olan aktüel ürünler kataloğunda neler var? Buyurun birlikte inceleyelim. Paşabahçe borcam baton kek kalıbı yetmiş beş lira. İkili oval tabak kırk dört elli. Dörtlü Diamond kahve yanı bardak yüz on dokuz lira. Dörtlü Diamond meşrubat bardağı seksen dokuz lira. Altılı Diamond su bardağı yüz on dokuz lira. Colorina dik kenarlı salata veya servis kasesi yirmi sekiz santimetre elli dokuz lira. Dik kenarlı salata veya servis kasesi yirmi dört santimetre kırk dokuz lira. Çerezlik üçlü set elli beş lira. Yuvarlak tepsi kırk dört elli. Oval ayaklı organizer yirmi yedi elli. Üçlü badya seti kırk dört elli. Benante silikon şapkalı şekilli kupa yüz elli dokuz lira. Figürlü pipetli bardak dört yüz milim yüz lira. Makarna tabağı elli dokuz lira. Love Vega saklama kabı iki yüz on beş cc on sekiz elli. Love Vega saklama kabı bin yüz otuz cc elli dokuz lira. Altılı Ayda çay bardağı yetmiş beş lira. Natrolove dörtlü bambu baharat kaşığı yirmi yedi elli. Üçlü kapaklı kase seti yetmiş beş lira. Üçlü çikolata desenli saklama kabı kırk yedi elli. Kasilli termal tayt yüz lira. Fitilli kadın pantolon altmış dokuz lira. Erkek kazak yüz elli dokuz lira. Çocuk kot görünümlü taşlı tayt yetmiş dokuz lira. Erkek çocuk için sweatshirt seksen dokuz lira. İkili flanel yastık kılıfı altmış dokuz lira. Tek kişilik battaniye iki yüz otuz dokuz lira. Çift kişilik battaniye iki yüz yetmiş dokuz lira. Çift kişilik flanel nevresim seti dört yüz yirmi dokuz lira. Tek kişilik flanel nevresim seti üç yüz kırk dokuz lira.
Çift kişilik sıvı geçirmez la-, lastikli alez iki yüz lira. Tek kişilik sıvı geçirmez lastikli alez yüz kırk dokuz lira. Sıvı geçirmez yastık alezi kırk dokuz elli. Büyük boy valiz yedi yüz lira. Orta boy valiz altı yüz lira. Küçük boy valiz beş yüz lira. Seyahat çantası yüz elli dokuz lira. Favori tweed üçlü yumak altmış yedi elli. Favori üçlü yumak elli yedi elli. Tanja üçlü yumak elli yedi elli. Baskılı minder kırk dokuz elli. Poşet sepeti yirmi dokuz elli. Saklama kutusu yirmi iki litrelik yetmiş dokuz lira. Okyanus Home üçlü banyo seti yüz lira. Askı seti beşli set otuz iki elli. Pedallı temizlik seti yüz yetmiş dokuz lira. Saplı yedek mop yüz lira. Okyanus Home deterjan veya tablet kutusu seksen beş lira. Ütü masası dört yüz seksen dokuz lira. Hobby Life'dan otuz litrelik çamaşır selesi yetmiş dokuz lira. Hobby Life'dan elli sekiz litrelik kirli çamaşır sepeti yüz altmış dokuz lira. Kelebek kurutmalık dört yüz lira. Bonera ocaküstü tost tavası üç yüz kırk dokuz lira. Chef's Pro'dan karnıyarık tencere otuz iki santimetre dört yüz lira. Chef's'tan krep tava yirmi altı santimetre yüz elli dokuz lira. Üçlü Chef's meyve bıçağı elli beş lira. Chef's'tan tek fiyat bıçak ve soyacak çeşitleri kırk dokuz elli. Victus i beş H P Gaming Laptop yirmi sekiz bin lira. Ryzen beş H P Netbook on bir bin lira. L G elli beş inç Ultra H D Smart T V on dokuz bin lira. L G elli beş inç dört K Smart NanoCell T V yirmi bir bin lira. Casper Via M otuz Plus yüz yirmi sekiz gigabayt cep telefonu dört bin altı yüz lira. Vivo Y on altı altmış dört gigabayt cep telefonu dört bin beş yüz lira. Dijitsu tezgah altı buzdolabı üç bin beş yüz lira. Diji-, dijital su arıtma cihazı dört bin sekiz yüz lira. Akıllı bileklik bin lira.
T V C kulaklık yedi yüz lira. T V C kulaklık X beş Pro dokuz yüz kırk dokuz lira. Philips'ten süpürge dört bin beş yüz lira. Onvo dijital çelik kettle dokuz yüz lira. Toshiba dijital mikrodalga fırın üç bin lira. Luxell X X Large yedi buçuk litrelik Fast Fryer iki bin beş yüz lira. Kiwi buharlı kırışık giderici bin lira. Şarjlı kahve ve baharat öğütücü beş yüz lira. Kiwi'den baharat öğütücü iki yüz on dokuz lira. Standlı blender sekiz yüz lira. Otomatik göğüs pompası beş yüz lira. I P kamera altı yüz lira. Katlanır kamp sandalyesi iki yüz otuz beş lira. Erinöz üç kişilik gölgelikli Luka salıncak yedi bin lira. Komtel çift yönlü ısıtıcı altı yüz yirmi dokuz lira. House Pratik katlanır su bidonu kırk dokuz lira. Söktak iş makineleri elli dokuz lira. Şekilli oyuncak gözlükler otuz dokuz elli. Barbie Extra Hot Wheels yazı tahtası yirmi dokuz elli. Barbie Extra peluş kalem çantası yüz on dokuz lira. Barbie Extra Hot Wheels metal kumbara yirmi dokuz elli. Barbie Extra Hot Wheels kalemli boyama kitabı yirmi yedi elli. Barbie pırıltılı bebek yüz yetmiş dokuz lira. Hot Wheels ikili arabalar yüz on dokuz lira. Kurmalı tren seti kırk dokuz elli. Blok oyuncak doksan üç parça iki yüz lira. Oyuncak futbol sahası yüz kırk dokuz lira. Altını ıslatan Lili bebek yüz yetmiş dokuz lira. Oyuncak peluş dinozor iki yüz lira. Işıklı kumandalı araba iki yüz lira. Oyuncak mini at kırk dokuz lira. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.